Çevre sağlığı insan sağlığından farklı düşünülemez.
Son dönemde artan orman yangınları doğaya olumsuz etkilediği kadar insan sağlığını da etkiliyor. Ülkemizin nefes organları olarak adlandırılan ormanların tekrar ağaçlandırılarak doğaya kazandırılması da bir hayli önem taşıyor.
Ormanların ağaçlandırılması tıpkı bir ince şehir plancılığı gibi yapılmalı. Çünkü neden? Farkındaysanız orman yangınlarında birçok hektar alan ormanımız maalesef içimiz yanıyor, yanmakta.
Birçok hayvanın yaşam alanı olan ormanlarda yapılması planlanan çalışmalarda dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri ise doğal yapıyı bozmayacak adımlar atılması.
Bir kere şu, diyelim ki bir ormanda karaçam yandı. Karaçamın yerine başka bir ağaç dikilmiyor. Neden? Çünkü oranın ekosistemine, sadece bitkilerden oluşmuyor ki, orada yaşayan hayvanlar var. Ekosistemine en uygun ağaç karaçam olduğu için oraya yine karaçam dikmek lazım.
Yanmaya dayanıklı servi, akasya gibi türlerin yangına hassas ağaçların çevresine dikilerek olası yangınların yayılmasının önüne geçilebilir.
Az yanan, daha doğrusu yanması zor ağaçlar, hatta su ve kabukları içinde su tuttuğu çok olduğu için, kabukları çok olduğu için yanmayan, zor yanan ağaçlar olmalıdır. Mesela zor yanan ağaçlardan iki tanesini hemen örnek verebiliriz. Servi ağacı ve e, akasya ağacı.
Okaliptus gibi kalın kabuklu, su oranı yüksek ağaç türleri, karaçam ve kızılçam gibi ekosistemi koruyan ağaç türlerinin aralarına dikilerek planlı bir önlem alınabilir.
İçinde bol su tutan, yine yanması çok çok zor olan ve büyük kabuklu, kalın kabuklu olan okaliptus ağaçları. Bunlar da aynı şekilde bentlerde kullanılabilir ve e, bunun eğer dizaynı yapılabilirse e, mutlaka ve mutlaka çok faydalı olacaktır. Yani karaçam, kızılçam gibi ekosistemi koruyan ağaçların etrafına bu zor yanan, içi su dolu ağaçlardan bent yaparsak diğer taraflara, daha büyük alanlara yangının sıçraması önlenecektir.